Her- Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size nasıl pro bir şekilde Garou oynayabileceğinizi göstereceğim. O zaman bu videomuzda bu videomuzda size Garou'yu nasıl bir şekilde en iyi oyuncu olabileceğinizi göstereceğim. En iyi demeyelim de iyi bir oyuncu olabileceğinizi göstereceğim. Size size Coyote gibi basit techleri öğreteceğim. O zaman haydi videomuza geçelim. İlk olarak size en kolay Garou kombosunu göstererek başlamak istiyorum. Adama Dom Slam atıyorsunuz. üç basıyorsunuz. Des atıyorsunuz. Ya abi kes. Şöyle yapıyorsunuz komboyu. üç kere vuruyorsunuz. Bunu atıyorsunuz. Azıcık bekleyip des atıyorsunuz. iki basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. bir basıyorsunuz. Devam Dom Slam atıyorsunuz. Adamın yüzde altmış beş altmış canını falan götürüyorsunuz işte. O zaman bir diğer Garou taktiğimizi geçelim. Videoyu hızlı hızlı yapacağım. Sonra da Duels gireceğiz çünkü. O zaman haydi geçelim. Şöyle geldim arkadaşlar. Bu taktik oyunun belki de en iyi taktiklerinden biridir Garou için. Adamı dört kere vuruyorsunuz, adamı itiyorsunuz. Burayı anladınız zaten. Bayağı basit. Ama taktik basit ama anlatmam gerekiyor. Sonra azıcık geri gidip des atıyorsunuz. Bu adam sonra adamın gittiği yöne doğru side des atıyorsunuz ve adama tekrardan vurabiliyorsunuz. Bu da kombonuzu uzatıyor ve daha fazla vurabilmenizi sağlıyor. Aynen bu şekilde. Bu bayağı iyi bir taktik. Bunda uzmanlaşmanız sizi daha iyi oynayıcı yapar mı? Yapar kesinlikle. Gördüğünüz gibi böyle. Yani şöyle bir daha göstereyim. Az önce bu sefer yapamadım mesela. Ben bazen yapamıyorum. Çünkü biraz da pinginize var. Benim pingim düşük olduğu için aslında instant twisted yapmam lazım twisted yerine ama ben instant twisted öğrenmek istemiyorum. O yüzden de tam yapamıyorum. O yüzden bir sonraki taktiğimize geçelim. Bir sonraki taktiğimiz Hunter's Grab'la ilgili. Adamı Dom Slam bastıktan sonra üç basıp hemen tıklarsınız, adamı böyle yanınıza getirirsiniz. Ve adamı yanınıza getirdikten sonra bir şey daha yaparsanız des atmadan adamı tutabilirsiniz. Bu da sizi daha iyi bir oyuncu yapar. Yani neden daha iyi olduğunuz hakkında hiç fikrim yok ama ben de öyle kullanıyorum. Bence daha iyi. O zaman şöyle göstereyim. üç bastıktan sonra hemen tıklayıp yan doğru des atarsanız adamı böyle tutabilirsiniz. Adamı tuttuktan sonra ya iki basabilirsiniz ya bir basabilirsiniz. Ya da böyle gösterdiğim taktik olan twisted yapıp kombonuzu uzatıp daha çok hasar da verebilirsiniz. Yani burası tamamıyla size kalmış. Yalnız eğer Roblox dışında farklı oyunları da çekmemi istiyorsanız, yani Roblox dışında Kingdom Rush'tır, Tower Defense'tir, yani T S B dışında da olur. Teforger böyle oyunları çekmemi istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz. Onları da çekeriz farklı bir kanalda. Ama bu kanalda sadece Roblox içeriği üreteceğim. Bunu da söylemiş olayım.
Bir de yeni bir Discord sunucusu açmayı planlıyorum yakında. Orada T S B ile ilgili konuşabilir, hmm, şey yapabilirsiniz işte, yani her YouTuber'ın olduğu basit bir Discord sunucusu, gelmek isteyen gelsin. O zaman bir sonraki taktiğimize geçelim. Bir sonraki taktiğimize daha güzel bir Garou kombosu göstermek istiyorum size. Bu komboya daha çok hasar verebilirsiniz ve adamı belki de on sat atabilirsiniz. Adamı böyle yapıyorsunuz, yere vuruyorsunuz, birazcık bekliyorsunuz, üç basıyorsunuz, adamı böyle tutuyorsunuz. Sonra twisted yapıyorsunuz. Sonra adamı havaya kaldırıyorsunuz, bir basıyorsunuz. Coyote yapıyorsunuz sonra. Coyote'dan sonra adamı yere vuruyorsunuz. Yani şöyle yaptım sayın. Sonra üç basıyorsunuz, böyle yakalıyorsunuz. Adamı öldürüyorsunuz. Bu kadar basit. Yani şimdi size bu kombodaki en önemli etkilerden birisi olan Coyote'yu nasıl yapabileceğinizi gösteren bir taktik göstereceğim. Coyote'yu da öğrendikten sonra o on saat komboyu kullanarak milletin içinden geçebilirsiniz. O zaman hadi o kom-, Coyote'nun nasıl yapıldığına geçelim. Coyote yapmak için öncelikle adamı üç kere vurup birinci özelliği kullandıktan sonra D'ye basılı tutmanız gerekiyor, yani bilgisayardaki yan yürüme tuşu. Ardından animasyon bittiği anda görmeniz gerekiyor animasyon bittiği. Ardından saniyesinde de satıp iki basmanız gerekiyor. Böylece adamı tutabiliyorsunuz havadayken ve Coyote yapmış oluyorsunuz. Yalnız Coyote deneyecekler için oyuna bir bot sokmanız veya public sunucularda denemeniz lazım. Çünkü Burada hiçbir şeyle yapılmıyor. Yani yapılıyor ama çok zor. Çünkü oyundaki botların ne olursa olsun sıfır pingi olduğu için siz onlar daha az yere düşüyor. Böylece sizin pinginiz benim kadar az olsa bile asla Dummy'de Coyote tutturamazsınız. Çok nadir tutturabilirsiniz. O da şansa bağlıdır. O yüzden size şöyle Coyote'un nasıl bir şey olduğunu bir daha göstereyim. Böyle bir şey. Anladınız işte siz mantığı. Yani bunu yapmayı öğrenirseniz de bayağı iyi olur. Çünkü Coyote oyundaki basit kombolardan birisidir ve bayağı da güçlüdür. O zaman size bir tane daha Garou'nun taktiğini göstereyim. Yani Garou'nun özelliklerini de fark ettiyseniz herhangi bir özelliğini bastığınızda Garou'da hasar almaz oluyorsunuz. Ne olursa olsun. Adam ulti açmadığı sürece hasar almıyorsunuz hiçbir şeyden. Bu da onları team olarak, team, Garou'yu team olarak karşı bayağı bayağı güçlü bir karakter yapıyor. Bu yüzden eğer teamlere karşı savaşacaksınız, benim size önerim ya Sonic oynamanız ya da Hero Hunter oynamanız. Tabii ki de farklı karakterler de olabilir. Tech Priority'de falan da bayağı güçlü iki ve birler için. Ee, bir, bir sonraki mini Ya bu da taktik denemez buna, yani bu tip, yani bilgi. Şimdi eğer birisinin Garou onun herhangi bir özelliğiyle öldürürseniz yüzde otuz beş otuz canınız doğar. Bu da iki ve birlerde daha da işinize yarar. O zaman bir sonraki taktiğimize geçelim. Bu taktik son taktiğimiz olacak ancak bu taktik o kadar zor ki ben bile yapamıyorum. Yani Garou'nun belki de en zor taktiklerinden birisidir. O yüzden size tam anlatamayacağım ama yani anladınız işte, çok zor. Adama üç kere vurup bunu bastıktan sonra kameranızı yüz seksen derece arkaya döndürüp adama havada vurmanız gerekiyor des atıp. Bu bayağı bir zor. Ben hala yapamıyorum. Oyunda bu kadar geliştim. Ama bunun bir diğer versiyonu daha var. O biraz daha kolay olabilir sizin için veya daha zor da olabilir, emin değilim. Adamı tutuyorsunuz ve zıp des atıyorsunuz ve des attıktan sonra su ortadaki kraterde durmaya çalışıyorsunuz. Eğer ortadaki kratere tam tutturursanız adam üstünüze düşüyor ve loop dash yapmış oluyorsunuz. Böylece adamın aynı Twisted'da olduğu gibi şöyle yana gidiyor ve dash atıp adamı tutabiliyorsunuz. Bu da kombonuzu uzatmanızı sağlıyor. Yani baya baya bir güçlü taktik ama baya baya da zor bir taktik. Şöyle yapmayı deneyelim. Tam yapamadım ama eğer tam ortasına tutturursanız adam yana doğru gidiyor birazcık. Tabii ki de bunu YouTube'da daha detaylı taktikleriyle birlikte YouTube'da tutorial bulabilirsiniz. O yüzden size başka bir şey söylemeden verdiğim taktiklerle birlikte Duels'e geçelim. Şöyle Duels'e geldim. O zaman bir ve bir maçlarına girmeye başlayalım. Şöyle karşımızda elli yedi ranklı Kyoto isimli bir arkadaşımız var. Yunus Emre videoya çıktın oğlum. Ballısın. T R yirmi sekiz K. T R K yirmi sekiz ya. Bakalım nasıl oynuyormuş. Yanlış özelliği bastım ama bir şey olmaz. Kyoto yapmayı deneyeceğim. Yapamadım. Twisted deneyelim. Nasıl ya? Şu an yeniyoruz ama her an olay değişebilir. Eğer Coyote yapabilirse bayağı bir hasarımız can gidecek. Ama yapamadı.
Oyda çok iyi blokladı. O. Kesin buraya videolar. Rezil olduk. O. Size gösterdiğim taktiklerin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz işte. Oğlum. Adam boşa counter attı havaya. Gördünüz mü onu? Eşhedü en la ilahe illallah birader. Bu maçı çevirmeye çalışacağım videodayım diye. Normalde salmıştım çoktan maçı ama videodayız diye maçı salamam. Yoksa videonun bir amacı kalmaz. Oy ya, bu adam benden daha iyi oynuyor arkadaşlar. Yalan yok. Aa, tuttum. Ne? Beklenmedik saldırılar yiyoruz arkadaşlar. Aa, bize gösterdiğim bütün taktikleri bende uyguluyor. Böyle bir şey olabilir mi? Aha. Bu sefer sıra bende. Yes, comeback attık arkadaşlar. Şimdi kimin daha iyi oynadığını göreceğiz. Çok heyecanlı bir maç. Adam, adam cidden iyi oynuyor. O yüzden odaklanmalıyım. Adamın kötü oyna-, iyi oynadığını inkar edemem. Adam beni tutmaması için mecburen Rat Golde satmak zorunda kaldım. Ya abi yapamaz, öldük arkadaşlar, kaybettik bu maçı. Adam artık her türlü beni yendi. Ne? Beyler kaybettik. Muhammed Ersoy dönemi var. Şu an ölmemenin hiçbir ihtimali yok. Öldüm. Adam cidden iyi oynuyordu. G G'mizi yazalım. Benden daha iyi oynadı. O zaman bir maç daha atmak istiyorum çünkü yenilgiyle ben videomu kapatamam abi. Böyle bir şey olamaz. Coyote tekrar gelirse daha iyi oynamaya çalışacağım. O yüzden Coyote'nin gelmesini diliyorum. Çünkü bunlar bence Coyote kadar iyi oynamıyordu çünkü yani. Başka bir neden yok ama Coyote çıktı. O zaman Humanoid gelsin. Humanoid. Superman'in Allah belasını versin kanka. Superman Fortnite'de değil. Aa, Humanoid geldi birader. Tehlikeli adam. Tehlikeli. Hala Wolf levelliğimi kaybetmiyorum ama bir boka yaramıyor. Zaten kaybedeceğim arkadaşlar bu arada. Wolf level niye oldum diye sorarsanız ee, şey video fikrim kalmıştı. Ben de Wolf level oldum. Yani Wolf, oyunu oynuyor oynuyor Wolf level oldum. Sonra onu, onu video fikrine dönüştürdüm. Ve beş yüz izlendi. Yani videolarımız izlenmeye başladı. Like atıp videolarımız daha çok izlenmesine destek verirseniz sevinirim. Ee, ben de bin abone hedefim var. Umarım oluruz yani. Ya abi counter yiyorum ben. Kafayı yiyeceğim.
Abi taktiğimi de yemedi. Sıçtık. Ne o nasıl tutmaz la? Bu adam da mı benden daha iyi oynuyor? Böyle bir şey görülmedi. Ay ay ölüyorduk az kalsın. En azından canım doluyor öyle. Adama dokunamamışım lan ben daha. Ulti barıma baktım bile. Ay yumruk bile atamamışım. Aha ben kontr tutturdum bu sefer. Ne? Aha. Eğer daha da kapsamlı bir Garou öğrenme videosu izliyorsanız, istiyorsanız çekebilirim veya Saitama öğrenme videosu, hangisini isterseniz yorumlara yazın, onu çekeriz. Aga. Berbat şu an. Aa! Aga twist tutturamadım. Çok kötü oldu o ya. Maç bitmişti şu an tuttursaydım. Kazanmıştım yani bu turu. Adam inanılmaz da iyi oynamış. Bence Koyoto daha iyi oynuyordu bana kalırsa hala. Yani şu an Koyoto mu Humanoid diye sorsanız Koyoto derdim büyük ihtimalle. Çünkü Koyoto beni şimdiye kadar yenmişti. Ama emin de değilim. Bayağı iyi oynuyor ikisi de. Kaçtı. Kazandık. Şöyle G G yazalım çünkü bayağı iyi oynuyor. Yani benden daha kötü oynadığı söylenebilir, gördüğünüz gibi yendim ama adamın kötü oynadığı, kötü oynamadığı gerçeğini değiştirmez bu. Beni izleyen çok kişiden daha iyidir büyük ihtimalle mesela. Bana kalırsa. Ya da beni izleyen çok iyi oynayan birkaç kişi gördüm şimdiye kadar. Yani iyi oynayan diyelim hatta. Hadi bakalım.
Bu da her videonun böyle sonunda duel ekliyorum. Çünkü hem video daha uzun oluyor. Hem de YouTube algoritması uzun videolar daha çok izlenirse daha çok milletin önüne çıkardığı için öyle yani uzun video çekmek her türlü daha iyi karlı oluyor. Bir de uzun video çekmek daha çok işime geliyor. Çok kısa video olunca editlemesi de zor oluyor. Çünkü fazla editlemezsem az izleniyor. Ama böyle kısa uzun videolara çok edite gerek yok. Çünkü sonuna kadar izleyen adam editinden değil konuşma tarzını şeyini beğendiği için izliyor. Bu arada ulti basmak zorundayım. Öleceğim yoksa. Yani normalde Duels'te ulti basmam ama kaybetmek istemiyorum. Adam da ulti basacak belli, kaçardı. Basmadı mı? Basmadı. Ne garip. Ultisi dolu değil. O zaman Aa, doluymuş lan. Ben sandım kazandık böylesi. Yalnız öldü bu ihtimalle, haberiniz olsun, adam ulti açtı. Hadi bakalım. Ben ne zaman ileri doğru gideceğim diye bir şey düşündüm lan. Tamam oğlum. Aa! Sıçtık. Bomba yapacağım. Hadi bakalım, umarım yeneriz. Adam iyi oynadı ama kaybetti. Ne? Hala yenme ihtimali bayağı düşük artık. Neredeyse iyi, iyi ihtimali yok bile hatta. Kaybetti. İyi oyundu. Koridor'la bitireyim dedim ama videoyu. O zaman bu videomuz da buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.